Sürdüren Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği.
Ülke genelindeki başarılı çalışmalarıyla dikkatleri üzerine çeken Kahraman Şehrin yetiştirdiği iş insanlarından biri olan İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz, deprem sonrası sektörün yaşadığı sorunları konuşmak üzere Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanları ve üyeleri, büyük ve önemli tekstil alımı yapan grupların Türkiye temsilcileri ve ülke genelindeki ulusal basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Daha önceden, deprem öncesi kapalı tesisler vardı. Biraz tabii yaşanan, globalde yaşanan sıkıntılar, biliyorsunuz Avrupa'nın da alım şeyi düştü. Daha az ithalat yaptığını görüyoruz. Verilerle de bunu görüyoruz. Şimdi mesela önümüzde bayram var. Biz bayram planlaması yaptık. Yani nasıl yapalım, kaç gün kapatalım şeklinde. Normalde işte piyasada talebin yüksek olduğu dönemlerde ne yaparsınız? İşte bayramda Arife günü kapatırsınız. Bayramdan sonra da açarsınız. Fakat şimdi biz mesela ilk kandillerde bir hafta tatil yapalım dedik. Aslında var yani, burada kapasite var. Ben o mesajı vermek istiyorum. Şu anda piyasanın talebini karşılayacak kapasite şehirde mevcut.
İlk olarak Başkan Öksüz eşliğinde Ramada Otel'de bir araya gelen heyet, burada şehir adına sohbet ederek bilgiler aldı.
Hani Kahramanmaraş hem sanayide etkilendi hem konutlarda etkilendi. Ciddi kayıplar yaşadık. Şu anki duruma geldiğimizde tabii tesislerde çökme yaşanan ve ağır hasarlılarda maalesef henüz işte ya enkazlar kaldırıldı ya işte insanlar bir takım planlamalar yapıyorlar. Nasıl tekrar üretime başlayabilirim? Oralarda herhangi bir ilerleme kaydedilmedi ama az hasarlılar, az da olsa hasarsız olan tesislerimiz var. Onlar da bu bölgede olanlar. Burası şehrin batı tarafı. Burası en az etkilendi. Aşağı ova tarafı çok etkilendi ki sanayi de ağırlıklı oralardaydı.
Heyet daha sonra Kipaş Holding tarafından depremin yaralarını bir nebze de olsa sarmak adına yaptırılan konteyner kente giderek burada yetkililerden bilgiler aldı.
Burada çocuklara oyun iyileştirir projesi adı altında aktiviteler yaptırıyoruz. 23 tane açılış yapmıştık. İstanbul'dan sanatçılar geldi, işte oyuncular geldi. Burada çadırlar kurup, workshop çadırlar kurup çocuklara aktiviteler yapıldı. 19 Mayıs'ta yine aynı şekilde yapıldık. Bu programda da işte Anneler Günü, Babalar Günü etkinlikleri devam ediyor ve hafta içinde de çeşitli yaş gruplarına işte 1 yaş, 3 yaşta 5 yaş, 5 yaşta 7 yaş, 7 yaş 14 yaş arasında çocuklara farklı farklı onlara oyun iyileştirir projesi adı altında programlarımız devam ediyor burada.
Heyetin bir sonraki durağı Türkiye'de denim alanında büyük bir söz sahibi olan Kipaş Denim işletmelerini ziyaret ederek Kipaş Denim Genel Müdürü Mustafa Güleken'den işleyiş ve süreç hakkında bilgiler aldılar.
Burası denim işletmesi.
Yani eski tabirle kot cin boyama ünitesi. Biz ipliğin sadece yüzeyini boyuyoruz. Diğer tekstillerde reaktif ya da indantren gibi boyamalarda içine kadar işliyor. Buradaki konu kumaştan sonra yıkandığında efekt alsın biliyorsunuz. Boyasını atsın, o eskitilmiş, ağartılmış fashion görüntüye ulaşsın diye. Onun için bu boyama şekli tekstilde unique, yani başka bir şekilde değil. Bu özel boyalar, boya makineleri uzun, halat formunda boyuyoruz. Bu denimin bir de slasher denilen çözgü açıken formu var. Ondan da var bizde. Bu işletmeyi 2018 yılında kurduk.
Bizde toplam 5 hat var. Bunun her biri bir hat. Burada 2 hat var. 3 hat da aşağıdaki işletmelerde var.
Bu gezdiğimiz yer deprem olarak en az etkilendiğimiz şükür yer. Daha eski işletmelerimiz var. 2002 yılında kurulmuş. Oralarda biraz daha hasar daha var. Ama işte tamirlerimizi yaptık. Yaklaşık evet, bir aydır biz denim olarak tam kapasite, %80 kapasitede çalışıyoruz.
Güçlendirmeler yapıldı.
Başkan Öksüz ve beraberindeki heyet son olarak Necip Fazıl Kısakürek Konteyner Kent'te depremzedelerle öğle yemeğinde bir araya geldiler. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kaya, sektörümüzün ve sanayimizin son durumunu görmeye geldik dedi.
Deprem felaketinden dolayı biz daha önceden de birkaç defa gelmiştik deprem bölgelerine ve Kahramanmaraş'ımıza. Bu 5. ya da 6. gelişimiz. Depremden sonraki 4,5 ay bir zaman geçti. Sektörümüzün ve sanayimizin son durumunu aslında görmeye geldik. Bu sefer gelirken yanımızda alım grupları, müşteri grupları da vardı. Basın mensuplarıyla beraber hem tesisleri hem de sanayi tesislerini hem de konteyner kentleri gezdik. Gezerek insanlarla istişare ettik. Biraz sohbet ederek onların acılarını paylaştık.
Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sanem Dikmen, burada kurulan konteyner kentlerdeki yaşam şartlarını incelediklerini söyledi.
İstanbul'dan buraya davet etmiş olduğumuz satın alma ofisleri ve basın mensuplarıyla beraber Adıyaman'da inşa ettiğimiz, AFAD'la beraber de yönetimini organize ettiğimiz ve Nisan ayında açılan konteyner kentimizi gezmeye gittik dün. Oradan daha sonra Gaziantep'e geçtik. Gaziantep'teki deprem bölgesi ve etkilerini inceledikten sonra bu sabah itibariyle de Kahramanmaraş'a geldik. Maraş'ta da Kipaş'ın ve İTİB'in ev sahipliğinde burada yapılmış olan konteyner kentler, buradaki yaşam şartlarını inceledik. Getirdiğimiz satın alma ofisleriyle burada onların da yapmış oldukları yardımlarla elde edilen sonuçları ve projenin gelişmelerini paylaştık. Bundan sonrası için de hem sektörün devamlılığı hem de bundan sonraki iş hayatı ve sosyal ortamın normalleşmesi için İleriye dönük uzun dönemli sipariş ihtiyaçlarımızı Türkiye'nin aslında tekstil ve konfeksiyon olarak kapasitesinde depremden kaynaklı bir kapasite kaybı olmakla beraber çok süratle toparlandığımızı ve bundan sonrası için de aynı gemide hep beraber yola devam edeceğimizi, sektörden çekilmediğimizi tekrar teyit ettik.
Programa ev sahipliği yapan İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz, gerçekleştirdikleri ziyaretler hakkında bilgiler vererek programa katılanlara teşekkürlerini iletti.
Evet, bugün hem İstanbul Tekstil İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyelerimiz hem de Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği başkanları ve üyeleri buradalar. Ayrıca basın mensubu arkadaşlar ve Türkiye'de önemli alım yapan, büyük tekstil alımı yapan grupların Türkiye temsilcileri var. Sağ olsunlar, daha önce de ziyaret ettiler aynı gruplar. Bizler için tabii büyük bir destek oluyor, manevi destek oluyor her şeyden önce. Tesislerimizi gördüler, onları ziyaret ettik. Çalışır durumda olanlar, çalışır durumda olmayanlar, her tesislerimiz hakkında da şehrin tekstil sanayindeki durumu hakkında da bilgilendirmeler yaptık. Tabii bu süreçte bizlerin siparişlere ihtiyacı var firmalarımızın. En büyük destek de o yönde olacaktır. Bunu ilettik kendilerine. Siparişte hız kesmemelerini, şehrin tekrardan üretime başladığını, üreten bir şehir olduğunu ve çarkların da dönmesi gerektiğini, bunun için de siparişlere ihtiyacımız olduğunu da altını çizdik.
Daha renkler canlı, parlak, derin.